Asya'cığım, hoş geldin.
Merhaba.
Gel bakalım, gel.
Asya.
Bu kadar acil olan nedir Zeynep Hanım?
Siz ne zamandır Mete ile çalışıyordunuz Asya'cığım?
2 yıl.
Oo, bayağı.
Ne oluyor Zeynep?
Hep senden çok iyi bahseder ama biliyor musun? Geçenlerde de terfi aldın sen galiba.
Evet.
Eminim hak etmişsindir. Değil mi Mete?
Ne alaka? Zeynep ne alaka şimdi bu sorular?
Bir dakika ya, bir şey konuşuyorum. Bak bunu Mete aldı. Böyle abuk sabuk şeylere tonlarca para verir. Nereden bulduysa bunu.
Ama yeter artık gerçekten. Zeynep kendine gel.
Dur ya, yetmez. Bak bir de bu var. Dur dur.
Asya bize izin verir misin?
Aa, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yetmez ya. Bir dakika dur. Sen bu saati nasıl burada unuttun ya?
Ver şunu.
Bir dakika. Dubai'ye falan gitti bunu almak için. Sıraya falan girdin ya.
Aa Zeynep yapma olmaz. Lütfen yapma.
En olmaz dediğin şeyler oluyor bu hayatta Mete.
Yapma Zeynep. Yeter artık ya. Asya bize bir dakika izin verir misin?
Bir dur. Bir dakika, bir dakika.
Ya niye duruyor? Gitsin işte. Konuşuruz sonra.
Ya bir konuşturmadın kızla.
Neyi? Tamam.
Son olarak bir şey söyleyeceğim. Sen bundan önce uyumaya çalış derim ben. Çünkü bu ayı gibi horlar, söyleyeyim. Gerçi siz daha önce yattığınız için sen bunu zaten biliyorsundur.
Asya.
Ayıp oldu kıza.
Kimden ne duydum bilmiyorum ama ortada çok büyük bir yanlış anlaşılma var. Gerçekten. Hayatım saçmalama, ben seni aldatır mıyım hiç? Hele ki Asya ile ya. Gözünü seveyim.
İnsana en çok ne koyuyor biliyor musun?
Ne?
Bir enayinin seni enayi yerine koyması. Sen çocukluğundan beri yalancının tekiydin zaten. Suç bende.
Zeynep.
Al bakalım hadi. Al.
Kim ne anlattı sana bilmiyorum ama gerçekten ortada ciddi bir yanlış anlaşılma var. Zeynep.
Hadi lütfen yorma beni. Hadi Mete selametle.
Ceketimi alabilir miyim?
Sen gerçekten inanılmaz birisin Mete ya. Saati de al istersen. Evde yapıştırırsın.
Alo. Abla.
Rüzgar ne yapıyorsun?
Uyuyorum.
Al. Tamam pardon uyu hadi sen.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim hadi uyu sen. Tamam sonra konuşuruz hadi bay bay.
Ha, tamam. Hı.
Baba ne haber? Çok yorgun hissediyorum baba kendimi. Önümü göremiyorum yani. Yanımda olup bitenleri fark edemiyorum.
Ne demek şimdi bu?
Yani bir şekilde kimse bana ters yapamaz gibi hissediyorum ben. Yani çevremde 3-5 kişi var. Onlar da bana yalan söyleyemez. Söyleyemez yani. Söyleseler anlarım.
Anlarsın tabii. Sen akıllı bir kadınsın. Artı babanın kızısın.
Bir de senin kızının. Yapma baba ne olur bunu ya. Ya bunu sürekli söylemek zorunda hissetme kendini. Ben zaten seni çok seviyorum. Yani seni kıracağım diye ödüm kopuyor benim. Evet tamam karşı çıkıyorum bazen söylediklerine falan ama sonra dönüp dolaşıp yine senin istediğini yapıyorum biliyorsun.
Sen sıkılmışsın. Baba kız bir yerlere kaçalım mı seni? Ha, hava alırız.
Ama ben biliyordum ya. Hissediyordum yani bir şeylerin tam olmadığını, tam oturmadığını.
Anladığım kadarıyla asıl sorun Mete.
Mete'den bir başkası beni sevmez diye çok mu korkuyorsun baba?
Sen babanın bu hayatta bir şeyden korktuğunu ne zaman gördün? Beni bu hayatta bir tek şey korkutabilir. Seni kaybetmek.
Ben korkuyorum ya. Uyumaktan korkuyorum. Yalnız kalmaktan korkuyorum. Karanlıktan korkuyorum. Bu gece orada değilim ya işte. Hep bir şeylere geç kalacağım diye korkuyorum. Neyse ya. Ben halledeceğim, sorun yok. Biraz yalnız kalayım da kafamı toplayayım ben.
Peki. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun prenses.